Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Şimdi arkadaşlar bölme yaptık burada. Yapmış olduğumuz jenterden aktarmış olduğum şeyler var. Yüksükler var arkadaşlar. Şimdi şu bölmeye bakalım arkadaşlar. Bismillah diyelim. Ama bir şöyle bırakayım tripodu. Arkadaşlar yani bugün yarın çıkması lazım. Bismillah diyelim şöyle. Çıkmamışsa bile yani kapandıktan 5 gün sonra kadar çıkar. Evet. Şimdi arkadaşlar bismillah. Diyelim bakalım şöyle. Arası yoğun. Aslında bu 4 çiteye basacak bir miktarda arı var arkadaşlar. Bakın şöyle arası bayağı kuvvetli. Fakat şey yapacağım arkadaşlar. Bir ana arı çıktıktan sonra, evet, yumurtlamaya başladıktan sonra ne yapacağız? Buna besleme ve petek ördürme ve bala kavuşturma amacım o zaten. Bakalım şimdi ne işlem yapmış. Evet arkadaşlar henüz duruyor. Henüz duruyor arkadaşlar şu anda. Yani şu an bundan başka yüksük yok arkadaşlar. Gayet iriliği yerinde arkadaşlar. Hiç üşütmeyeyim ben bunu. Derhal geri koyayım arkadaşlar. Evet, yanaştırayım şöyle. Bunu da şöyle yapalım. Fazla sıkıştırmayalım bunu. Şöyle kalsın, aralıklı kalsın. Hemen şu yandakine kadar bakayım. O da yine yaptığımız bölümlerden arkadaşlar. 4 yaptım da arkadaşlar 3 bakayım. Şimdi 2 bakalım şimdilik. Bismillah diyelim. Arası yoğun bakınız. Tek çiteye düşürmüşüm ama buna ben ballı çıta bir tane de verebilirim. Ballı polenli. Eyvallah. Gayet yoğun arası var arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 29 Nisan. Hiç böyle dumana falan gerek yok. Arkadaşlarım arı karnı yoğun. Arı çok sakin maşallah. Hele bal vurunca kuzu gibi oluyor. Bakalım bunun yüksüğü nerede arkadaşlar? Nereye takmışız? Aslında buna bir tane çıta versem hemen iyi olur da görülmüş. Evlatlar. Heh. Şöyle bakınız şöyle. Bu da burada. Gayet durumu güzel arkadaşlar.
Maşallah. Arkadaşlar, bunlar jenterle yapılanlar. Bugün yine kaç tane girdik? 18 tane. 18 tane sütlenmiş var arkadaşlar. Onları yine bugün girdik. İnşallah onlar da şey yapacaklar. Güzel besleme yaptım. Balla besleme yaptım arkadaşlar. Balla besleme yaptık. Bir de şerbet yaptım. İki şey yaptım. İki tane kayık yaptım. Arkadaşlar, bir de burada. O da burada. Bir de ta en başa aldım gittim. Dört tane. Evet. Arkadaşlar, durum böyle. Şu an 29 Nisan. Hava dün güzel yağmur vardı. Bugün de sözde gösteriyor inşallah. Hayırlı rahmetler olsun inşallah arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone olmayı ve atmış olduğumuz videoları beğenmeyi arkadaşlar ihmal etmeyiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.